Merhaba arkadaşlar, günaydın. Ben yeni uyandım. Halimden de anlaşılacağı üzere hala üstümde pijamalar var. Ve yüzüm biraz şiş olabilir. Ama bugün vlog çekiyoruz. Dolayısıyla uyanır uyanmaz sizlere merhaba deyip kameraya bir açılış yapmak istedim. Bir merhaba demek istedim. Ben hep bu pijamayı giymiyorum ama size bu pijaman hep denk geliyor sanırım. <laughs> Yine bu acıklı pijamalarımlayım. Sanırım beni bunun da gördüğünüz 3. ya da 4. sefer olacak. Arkadaşlar bugün bütün günüm evde geçmeyecek. Dışarı çıkacağım. Kore'ye gelmiş olan ya da gelmeyi planlayan arkadaşların bildiğini düşündüğüm Gyeongbokgung diye bir saray var. Şu anda bir festival dolayısıyla o sarayın dışını çok güzel bir şekilde ışıklandırıp ışık şovları yapıyorlar. Jinsu'yla oraya gitmeyi planlıyoruz. Aslında geçen hafta gidecektik. Bu video belki size daha erken gelecekti. Soru cevaptan önce gelecekti ama geçen hafta Kore'deki yoğun kar ve yağmur yağışı nedeniyle o etkinlik iptal edilmişti. Bugün umarım iptal edilmez. Daha kontrol etmedim çünkü internet sitesini kontrol edeceğim şimdi. Edilmiyorsa oraya gideceğiz. Sizleri de yanımda götüreceğim. Jinsu'yla yemek yeme, o güzel yerleri görme, biraz sonra evde işte kahve yapma vesaire, böyle güzel bir vlog olsun hepimize. Birlikte izleyelim. Ben de editlerken kendimi izleyeyim. Ay, o zaman hadi gidip kahve yapalım. Kahve yapıp daha sonra da evi temizleyip toparlamam gerekiyor. Eğer evinizi seviyorsanız, siz de benim gibi evinize değer veriyorsanız, düzenli temiz olmasını hoşlanıyorsanız, izin gününüzde bile dışarı çıkıp gezecekseniz bile boş verip gidemiyorsunuz. Eminim benim gibi olanlar beni anladı. Evi temizlemem lazım, bulaşık yıkamam lazım, onları kaldırmam lazım, şöyle bir toz almam lazım. Evi böyle evden çıkarken, o evet şu anda bu ev herkesin gelip görebileceği kadar temiz oldu, çok güzel diyebileceğim bir şey de olmalı hani. Böyle bal dök yal olmasına gerek yok ama düzen ve temizlik de olmalı yine de. Bu özellik sanırım bana babaannemden yadigar kaldı arkadaşlar. Çünkü babaannem hep öyleydi. Evden dışarı çıkarken senin başına bir şey gelirse eve başkalarının girebileceği ya da seni işte hastaneden bir yerden alıp eve rahatça sokabileceği, getirebileceği kadar evin her zaman temiz olmalı derdi rahmetli babaannem. Bu da ondan bana böyle bir şey kaldı, alışkanlık kaldı diyeyim. Neyse, bu konuya da böylece girmiş oldum. Babaannemi çok sevdiğim için arada böyle ondan videolarda bahsetmek, onu yad etmek hoşuma gidiyor açıkçası. Kahve yapalım hadi, kahve kahve kahve.
Arkadaşlar kahvemiz hazır. Yanında da benim klasiğim mısır püskül çayımdan içeceğim. Kahveden dayanamayıp içtim bile. Bakın şuraya damlatmışım. <laughs> Ama kahveyi içmeden önce AliExpress kargoları geldi. Onları sizinle birlikte bir açalım. Çünkü kahveyi çok sevsem bile AliExpress'ten gelenlere olan merakım, hangi siparişim geldi diye merak etmem kahve sevgimin üstüne bir tık geçti şu an. Önce onlara bakmak istiyorum. Bu aralar ben AliExpress'ten biraz fazla alışveriş yaptım. Çünkü gerçekten büyük bir kış indirimi vardı. Şimdi ilk baş bu 4 parçası gelmiş. Hemen göstereyim. Bu aralar yine spor yapmaya başladığım için, evde spor yaparken rahat ettiğim için böyle kendime bir tane sporcu sütyeni aldım. Arkadaşlar bu sadece 1800 wondu. Yani 1,5 dolar falan ve gerçekten çok kaliteliymiş. Beğendim. Bilmiyorum Türkiye'ye de aynı standartlarda, şartlarda mı gidiyor AliExpress ama gidiyorsa bu kış indirimi bitmeden bakabilirsiniz. Gerçi ben bu videoyu yayınlayana kadar bitmiş olabilir ama sonra bir tane şöyle tayt aldım yine, spor taytı. O kadar güzel ki yumuşacık ve bu da sadece 1800 wondu. Çok aşırı uygundu. Normalde mesela bu tayt 10 dolar falan. Çok indirimdeydi. Sonra şöyle bir çanta aldım. İşe gidip gelirken yanımda yemeğimi götürüyorum. Normal çarşıdaki işime. Restoranda çalışırken de orada giyeceğim şapkayı, ayakkabıyı vesaire böyle götürmem gerekiyor yanımda. Hani oraya ayrı kıyafet giyiyoruz. Çünkü üniforma gibi tişörtümüz, şapkamız var. Ayakkabı da ben kendi eski spor ayakkabımı orada giyiyorum. Normal ayakkabılarımı zebil etmek istemediğim için açıkçası. O yüzden de böyle büyük güzel bir çanta almak istiyordum. Bez çanta. Bunu aldım. Bu da sadece 1800 wondu. Aynı bu renk ayakkabılarım var. O yüzden bu rengini aldım. Ama açıkçası bu birazcık tahminimden daha hardal sarısı geldi. Bayağı sarıymış. Ama kumaşı kalitesi o kadar güzel ki böyle bir çantayı şu an Kore'de almaya kalksam en az 15 dolardır. 1800 won'a bu hiçbir şey değil. Aşırı ucuz. Bir de şöyle bir elbise aldım arkadaşlar. Bu da aşırı ucuzdu. Sadece 6000 wondu. Yani şok oldum. Bu elbise nasıl 6000 won olabilir? Şimdi artık daha fazla kahvemi bekletmek istemiyorum. İçmek istiyorum. Aldıklarım böyleydi. Sıra böyle videolarımda gelen şeyleri, diğer AliExpress siparişlerimi görebilirsiniz. Dediğim gibi bu ara biraz fazla aldım. Çünkü arkadaşlar dayanamadım. Elbiseyi de denedim. Elbiseye bayıldım. Çok güzel. Bayağıdır böyle maxi uzun bir elbise istiyordum. Ve zaten bu aralar kahverengiye düştüm. Kahverengi normalde de çok severim ama bu sene daha da bir sevmeye başladım. Bu seneki zevkim değişti biraz sanırım. Elbise böyle birazcık da boyu böyle sanki yerleri süpürecekmiş gibi uzun duruyor. Onu da altına benim yine sizinle birlikte Gangnam'dan aldığım plastik böyle yazlık güzel ayakkabılarım var. Onlarla giyerim diye düşündüm. Topuklu onlar biraz yükseliyor yerden. Böyle elbisede. Kısımlarının biraz derin olmasını da belki ben kendim biraz dikerek şöyle bir şeyler yaparak halledebilirim diye düşünüyorum. Elbiseyi net gösterebilmek için dik çektim videonun bu kısmını. Böyle arkadaşlar. Neyse ben gerçekten kahve içmeye kaçıyorum artık.
Evet arkadaşlar, şimdi dışarı çıkmak için hazırlandık. Önce yemek yemeye karar verdik. Bizim evin hemen burada bir tane sınırsız et restoranı var. Oraya gidip et yiyeceğiz. Sınırsız dediğimde iki kişilik belli bir fiyat ödüyorsunuz. Kişi başı 25.000 wondu sanırım. İstediğiniz kadar et yiyebiliyorsunuz. Etin yanında böyle mezeleri falan da oluyor. Genelde sınırsız olduğu için ve fiyatı uyguna güzel lezzetli bir restoran olduğu için çok fazla insan oluyor. Orayı çok çekemeyebilirim o yüzden size. Ama eğer ki şansıma sakin bir anına denk gelirse zaten size etraf biraz gösteririm. Önce yemek yiyeceğiz. Sonra da söylediğim Gyeongbokgung Sarayı'nın olduğu yere gideceğiz. Işık şovlarını izlemeye. Yalnız internet sitesinden kontrol ettik. Herhangi bir iptal etme bir şey gözükmüyor şovla ilgili, ışık festivali ile ilgili. Umarım olmaz. Olursa da umurumda değil. Yine de Jinsu'yu dışarıya çıkıp güzel bir gün geçirme amaçlı pozitif bir şekilde evden çıkacağım. Çok hafif makyaj yaptım. Bu normalde göz makyajını çok sevdiğimi size defalarca söylemişimdir. Ama bugün canım hiç rimel far olayına girmek istemedi. Kapatıcı, güneş kremi, kaşlar biraz dolduruldu, allık sürüldü ve ruj sürdüm ve inanılmaz fark etti şu anda bile. Bir de geçen videolardan birinde sizinle birlikte aldığımız şu yüz spreyini sıkmayı unutmuşum. Şimdi size söylerken fark ettim yüzümdekileri. Bir de bunu sıkacağım ki böyle daha da ışıl ışıl olsun yüzüm. Bazı zamanlarda mat makyaj hoşuma gidiyor. Bazen de ışıltılı böyle parlak, hani glow skin diyorlar ya. Bu aralar ben de o glow skin modundayım. Hani böyle cildimin böyle parlak durmasını, parlak bitişli ürünler kullanmayı seviyorum. O yüzden bu sprey bana o konuda yardımcı olur diye düşünüyorum. Hatta sizinle birlikte sıkalım. Yalnız şöyle bir şey var. Bu sadece yüzünüze denk gelmeli gerçekten. Saçınıza da denk gelirse saçınızı biraz yağlandırabiliyor. Türkiye'de almak isterseniz ben Kore'deki Sephora'dan aldım. Türkiye'deki Sephora'da da vardır. Şöyle önce saçlarımı tutturacağım kenarlardan ve şöyle bir yelpaze yardımıyla saçımın şu kısmını koruyacağım ve pıs pıs yapacağız. Daha sonra da şöyle, oh ne güzel serinledim. Kış ayındayız ama şu an serinlemek bana iyi geliyor. Çünkü evimiz sıcak. Biz de dışarı çıkacağız diye böyle giyindim kat kat. Şu an yanmıştım. Çok iyi geldi. Evet, biraz daha yerlendirelim. İyice kurusun sprey yüzümde ki saçlarımı bırakınca o saçlarım yapışmasın suratıma. Eğer ki bu spreyi kullanacak olursanız bu arada mutlaka rimelinizi sürmeden önce bütün makyajınızı yapın. Bunu sıkın, böyle benim gibi biraz kurutun ve sonra rimelinizi sürün. Yoksa rimeli birazcık akıtabiliyor. Evet, şu tokalarımızdan kurtulalım. Bir de bugün size ne giydiğimi göstereyim. Bugün çok basic bir kombin yaptım. Beyaz gömlek, gördüğünüz gibi lacivert böyle bir triko. Altına da kot pantolon giydim. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi kombinim çok basic. Zaten yarısını otururken gördünüz. Altında kot pantolon, altına da kırmızı Adidas spor ayakkabılarımı giyeceğim. Kombinim böyle. Bir de Daiso'dan sadece 3000 won'a şaka gibi aldığım şu tüylü çantamı alacağım yanıma. Zaten asansörün aynasında da görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi sinsi sinsi Jinsu'yu da videoya dahil ediyoruz. Hello. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Çok şükür çok güzel doyduk. Şimdi sarayımıza gidiyoruz. Bugün hava yine -5 derece ama nerede gezmek orada ben. Garibim Jinsu'yu da her yere sürüklüyorum. Allah'tan bir şey demez. Hello. Yom Jinsu. Say hello to my followers. <laughs> 인사 좀 하세요.
Happy New Year. Happy New Year.
Happy New Year 늦었어. 무슨 Happy New Year'야.
<laughs>
1월 벌써 끝났잖아.
이 여자는 잔소리만 해.
<laughs> Diyor ki bu yanımdaki kadın hep dırdır ediyor diyor. <laughs> Manyak ya. Öf. Neyse. Şimdi otobüse biniyoruz. Sonra metroya biniyoruz. Sonra saraya piyu uçuyoruz. Üşüdüm. Evet arkadaşlar, kırmızı burnumdan ve yanaklarımdan anlayacağınız üzere eksi bilmem kaç derecede gezeceğimiz yere geldik. Her yer ışıl ışıl. Burada size şu halimden çok etrafı göstermeye çalışacağım. Hemen başlıyoruz gösterme işlemine. Şurada şöyle bir tane eski Kore zamanlarında kullanılan şekilde yapılmış bir gemi var. Bu sene Ejderha Yılı olduğu için bundan bir önceki videoda söylemiştim. Mavi Ejderha Yılı temaya uygun bir gemi yapmışlar. Aslında gemi denmez buna. Ne denir bilemedim ama bu böyle bir fener festivali. Şu da iyi 남자 이름 뭐야?
이순신.
Come on.
General 이순신.
Ha. Evet, şurada da Kore tarihinden önemli bir karakter, önemli bir kişi var. General Yusunşin. Ha, General Lee Sun-shin'miş kendisi.
이순신.
Jinsu arkada bana sufle veriyor. Ben ismini bilmiyorum çünkü. Bu alanda kafanızı nereye çevirseniz ışıklı çiçekler, böcekler, kalpler, şurada balıklar. Her yer böyle Korelilerin deyimiyle pançak pançak, yani ışıl ışıl göz alıyor. Çok güzel her yer. Bir önceki videom da ışık festivaliydi. Yine ışık festivali. Sizinle hep ışıl ışıl yerlere geliyoruz.
여기서 지나가고 싶어. Bir kapının içine girdik. Adı da Welcome Gate'miş. İçi böyle ışıl ışıl. Dışarıdan da göstereyim size. Evet, Jinsu da kapıda açık. <laughs> Buraya da aslında sizinle gelmiştik biz gündüz. Pınar'la birlikte Gwanghwamun Meydanı diye getirmiştim sizi. Evet arkadaşlar, burada da Kore alfabesinin kurucusu Kral Sejong'un böyle bir heykeli var. Meşhur. Kore'nin en büyük sembollerinden biri, yani en çok bilinen sembollerinden biri Seul'ün. Şurada az önce gördüğünüz müthiş ejderhamız var. Ay bayıldım ben bunu, alıp eve götürmek istiyorum da bizim ev zaten bu kadar. Bizim eve ruh tutuşu dışarıda kalır.
저 초록색이 제일 낫다.
Burada da yine bir ejderha var.
초록색이 제일 낫다.
Aa.
저 초록색 젤리.
Jelly? <laughs> 먹고 싶어? <laughs>
그게 제일 작다.
그거 kaktüsünde. Alfabenin kurucusu olduğu için bakın hemen heykelin yanında da Kore alfabesi var. Onları da oraya işlemişler, yazmışlar. 저기 너무 예쁘다. 저기. Arkadaşlar şimdi sadece bu festival boyunca açık olan yeme içme alanı oluşturmuşlar. Ona geldik. Şöyle biraz uzaklaşacağım çünkü müzik çalmaya başladı. Buradan işte şu Jinsu zaten sıcak çikolatayla çay alıyoruz. Ben bugün yine diyeti hüplettim. Diyet miyet kalmadı bugün. Bu sıcak çikolata içeceğim. Jinsu ama şekersiz içmek istediği için çay alıyor kendine. Bayağı soğuk. Biraz ısınarak gezmek istedik. Hem de canım gerçekten tatlı bir şeyler istedi. Aslına bakarsanız burada çok güzel waffle var. Şu arkada churros falan da var ama şimdi onları <laughs> bilmiyorum yer miyiz? Bana kalsa yerim de kesin Jinsu aldırmaz zararlı sağlığa diye. Churros da 먹을래. Deneyeceğim. Churros da 먹을래. Churros da 먹을래.
안 먹어.
<laughs> 이럴 줄 알았어. <laughs> Arkadaşlar şu an churros'u elinde tutan ve benden önce yiyen kişi tabii ki de Yom Jinsu Hazretleri. Tövbe estağfurullah. Yani şuradan aldık churros'u, kandırdım Jinsu'yu. Şekerli diye sıcak çikolata almadı kendisi. Çay aldı. Şimdi de churros'u yiyor çatır çutur. Ya!
가져가.
Ay ne? Arkadaşlar buraya böyle kapalı bir alan yapmışlar. Lounge gibi insanlar gelip oturabilsin diye. Biz de oraya resmen sığındık. Çünkü hava çok soğuk ve Gyeongbokgung'un yani sarayın dışına ışık yansıtılarak yapılan şov saat başı bir kere oluyormuş. Biz 7'dekini kaçırdık. Nerede olduğunu bilmiyorduk. Meydanı gezerken, Gwanghwamun meydanında eğlenirken, dolanırken meğersem şov oluyormuş. Biz onu izlemedik. Ama şimdi buraya biraz girdik, ısınıyoruz. Ama burayı da çok tatlı yapmışlar. Bakın size göstereyim. <laughs> Yılbaşı esintileri hala devam ediyor burada. Arkadaşlar hava iyice soğudu. Sarındım, sarmalandım. Şimdi şovu izlemeye geldik. Her yerde anonslar yapılıyor. Şov başlamak üzeredir işte vesaire diye. Jinsu önden gitti. Yer kaptı izlemek için. Şov başlamadan size sarayı göstereyim. Şurası saray. Kapısı daha doğrusu. Sarayın hepsi değil de bu saray duvarlarına şimdi hep ışıklar yansıtılacak. Şu karşıdan direkt sarayın önünden bakmak istediğim, izlemek istediğim için oraya geçeceğiz şimdi. Az önce şuradan size video çekmiştim ama buradan izlemektense oradan izlemeyi tercih ederim.
Ertesi günden merhaba arkadaşlar. Hop bir anda bizim eve geldiniz. Ben ikidir videolara son çekmeyi, güle güle hoşça kalın demeyi unutuyorum sizlere. Fark ettim ki dün akşam en son saraydaki ışık şovunu güzelce çekmişim. Sonra da eve gelirken hiç çekmemişim. Ama hava o kadar soğuktu ki arkadaşlar. Ayak parmaklarım dondu, dondu, dondu. Gerçekten hissetmedim. Yani böyle artık o soğuktan tek isteğimiz bir an önce kendimizi eve atmaktı. Başka hiçbir şey düşünemedik. O yüzden bugün akşam işten geldim az önce ve size bu videoyu bir kapanış çekmek istedim. Hem de bir yandan iyi oldu. Çünkü yine AliExpress'ten kargolarım gelmiş. Bu videonun başlarına size AliExpress kargolarını göstermiştim. Demiştim bir sürü bir şeyler aldım. Daha da gelecek yine gösteririm diye. Yine size denk geldi. Arka arkaya geldi yani kargolar. Öncelikli olarak eldiven almıştım kendime. Onları göstereyim. Bilerek böyle elime giydim size gösterebilmek için. Şöyle süet gibi içi böyle tüylü tüylü olan basic aslında çok düz öyle bir şey, hani görsel olarak bir özelliği olmayan böyle siyah eldivenler aldım. Bunlar sadece 2000 wondu. Şimdi hemen elimizi değiştiriyoruz. Bir tane de böyle camel rengi. Şöyle içi yine böyle tüylü, dışı da böyle biraz uk ayakkabılar var ya, uk değil. Dışı da böyle biraz ak ayakkabılar var ya, UGG neyse. <laughs> Ak ayakkabılar gibi böyle biraz havası olan böyle bir tane eldiven aldım. İkisi de yumuşacık, ikisinin de içi çok güzel. Tüylü tüylü eldivenlerim vardı ama sadece böyle yün orlon eldivenlerdi ve gerçekten Kore'nin sonunda işe yaramıyordu. Onları evin karşısında kıyafet kutusuna bırakacağım. Onun yerine bunları aldım. Hani zaten bir siyah olsa bir de şu kahve tonlarında olsa bana yeter. Siz de benim kıyafetlerimi az çok görüyorsunuz. Kışın hep kahve tonlarında ya da siyah tonlarında. Bir tane de şöyle bir çanta aldım arkadaşlar. Bu çanta sadece 4000 won'du. Aşırı ucuzdu. Ben bunu yaz için aldım. Hasır böyle sandaletlerle vesairelerle kullanırım diye. Dün size gösterdim, elbiseyle falan da çok güzel olur diye düşündüm. Tam bir yazlık böyle çanta. Plaj çantası da yapılır. Normal gündelik hayatta da takılır. Pikniğe her yere götürülür yani. Bahar, yaz çantası. Ama ben bunun bu kadar büyük olduğunu bilmiyordum. Bayağı bir büyük geldi ama sevindim açıkçası. Çünkü video çektiğim için dışarıya çıktığımda sizlere yok tripod koy, yok power bank koy, onu koy, bunu koy derken küçük çantalarla bu aralar pek dolaşamıyorum. Yanıma hep ekstra bir çanta almam gerekiyor küçük çanta alırsam. O yüzden bu iyi oldu. Üstelik ben böyle fermuarlı falan olacağını tahmin etmemiştim. Fermuarı var, içinin astarı çok güzel. Çok yani aşırı uygun fiyata aldım. Bir de şöyle yastık kılıfları almıştım arkadaşlar. Onlar gelmiş. Çok tatlıydı bunlar da. 2 tane almıştım. Bizim oturma odasındaki koltuğumuz daybed arkadaşlar. Yani divan koltuk. O yüzden de üstüne ben böyle bir sürü kırlent atarak o yatak havasından çıkarıp koltuk havasına, divan havasına iyicene bürüdüm. Onu kullanıyoruz yani biz oturma koltuğu olarak.
İki tane aldım. Bir tanesi böyle gözüküyor. Şu an kameraya ne kadar sığdırabiliyorum? Ha, sığdı. Böyle gözüküyor ama size daha iyi anlatabilmek için bir tanesini direkt yastığa geçirdim gösterebilmek için. Yani şöyle yeşil bir yastık kılıfı aldım. Evet arkadaşlar, benim alışverişlerim böyleydi. Umarım videoyu da AliExpress'ten aldıklarımı da beğenmişsinizdir. Hoş gerçi siz beğenmeseniz bile ben kendim kullanmak için aldığım için sıkıntı yok yani. Benim beğenmem yeterli ama sizler de beğendiyseniz daha da mutlu olurum tabii. Videoyu keyifle, beğenerek, mutlulukla, güzel bir şekilde izlemenizi temenni ediyorum. Valla bunları pek söylemiyorum ama söylemeye alışmam gerekiyor galiba. Takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın <laughs> diyeyim ki büyüyelim. Ama nasıl büyüyelim? Pozitif insanlar olsun, güzel insanlar olsun, az ama öz olsun. Hani 10.000 kişi gelmesin mesela, 500 kişi gelsin kanala ama güzel kaliteli insanlar gelsin. Güzel büyüyelim istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.